Başbakan Erdoğan'ın hizmet hareketine gönül vermiş samimi insanlar derken aslında samimi olmadığı Niğde'de ortaya çıktı. Başbakanın hizmet camiasını ithamlarda bulunduğu mitingi sırasında bir Anadolu kadını ağır sözlerine itiraz etti. Başbakan aslında hizmete gönül vermiş milyonlara nasıl tahammülsüz olduğunu vatandaşa sen ne yüzle buraya geldin diyerek gösterdi.
Ey bu örgüte destek veren benim saf, temiz kardeşlerim.
Ancak Başbakanın bu söyleminde hiç de samimi olmadığı Niğde'de ortaya çıktı. Miting alanında kendisini dinlemeye gelmiş bir Anadolu kadını ağır sözlere itiraz etti.
Hanımefendi be,
Bu itiraz üzerine Başbakanın aslında tavan taban demeden hizmete gönül vermiş insanlara karşı nasıl tahammülsüz olduğu ortaya çıktı. Başbakan kendisini dinlemeye gelen vatandaşı ne yüzle geldin buraya diye azarladı.
hanımefendi be, sen hangi yüzle buraya geldin ya? O malum zattan dolayı kardeşlerim, kapılarınıza ablalar gelebilir. Hiç geliyor mu? Size de geldiler mi? Çünkü bunların illerde ablaları var. İmamları var. Cami imamı değil ha. Meydan imamı. Bunlarla para toplarlar. Bunlarla kapı kapı dolaşırlar. Ve bu topladıkları paraları makbuz karşılığı değil, makbuzsuz toplarlar. Akıbeti belli değil. Bunların da hesabını soracağız. Bunları da izleyeceğiz. Nerede ne var çıkacak meydana. Er veya geç. Kardeşlerim, kapıyı çalanlara şunu deyin. Başka kapıya deyin. Biz Niğde'mize 3,5 katrilyon yatırım yapan iktidarımıza güveniyoruz. İnanıyoruz. Hanımefendi be, sen hangi yüzle buraya geldin ya? Benim başörtümü furuat olarak nitelendiren o malum zattan dolayı mı buraya geldin? Ya biz başörtülerimizden dolayı okullara gidemedik. AK Parti iktidarı okullarımızı bize açtı be. Bundan dolayı mı buraya geldin?
İmam Hatip okullarını, meslek liselerini kapattılar. Bu iktidar İmam Hatip okullarını açtı. Bundan dolayı mı buraya geldim ben? Biz üniversitelere giremiyorduk, öyle mi? Üniversite yollarımız açıldı. Bundan dolayı mı buraya geldiniz be? Gene çaktın. Gene çaktın.